Bitiş çizgisini geçip madalyayı aldığında kutlanacağını sanmıştı. Fakat bunun yerine kalabalık sessizdi ve kendi ülkesi onu terk etmişti. Peki neden? 1996 Atlanta Olimpiyatları öncesinde eleme yarışından sadece bir ay önce Çinli yürüyüşçü Wang Liang antrenmanda dizinden sakatlanmıştı. Takım arkadaşları yarışırken o kenardan tezahürat yapmak zorunda kaldı. Dizinin toparlanmasıyla yeniden antrenmanlara başladı. Fakat koçu onu ümitsiz bir vaka ilan etti. Babası öfkelendi ve koçuna Wang'ın yanında duracağına dair verdiği sözü hatırlattı. Koç ısrarların ardından isteksizce kabul etti. 2000 Sydney Olimpiyatları geldiğinde Wang katılmaya hak kazandı. Ancak madalya adayı olarak görülmüyordu. Çin'in dünya şampiyonu Lu Hongyu'nun gölgesinde kalmıştı. Yarış başladığında favorilerden İtalya ve Avustralya temsilcileri hızla öne geçti. Yürüyüş yarışlarında yere temas kesilirse bu koşu sayılır ve ihlal nedeniyle diskalifiye olunur. Favoriler ard arda uyarı aldı. Çin'in şampiyonu Lu Hongyu da 3. ihlali sonrasında kırmızı kart görerek yarıştan atıldı. Çin yetkilileri kazanma umutlarını yitirdi ve Wang'ı yarışmada tek başına bıraktı. Son kilometrelerde Wang 3. sırada olduğunu düşünüyordu. Bronz madalyayı kafasında kesinleştirmişti. Ancak bilmediği şey İtalyan Elisabeth Pera'nın çoktan diskalifiye edilmiş olmasıydı. Wang için geriye tek görev kalmıştı. Temposunu korumak ve gümüş madalya için hata yapmamak. Son 300 metre Avustralyalı Jane Sevilla'nın hemen arkasındaydı. Fakat bir anda başını kaldırdığında tüm yürüyüşçülerin korkulu rüyasını gördü. Kırmızı kart. Fakat bu kart Wang için değildi. Rakibi içindi. Wang son 100 metre kala birinciliğe geçti ve Çin'in o yıl atletizmde kazandığı tek altın madalyayı kazandı. Kutlamak için çaresizce etrafında Çin bayrağı aradı ama bulamadı. Ülkesi onu terk etmişti. İlerleyen yıllarda Wang koç oldu. Sakatlanan sporcuların eğitimi ve rehabilitasyonunda uzmanlaştı. Kendisine yapılanı çünkü biliyordu.